Bugün bakım yapıyorum. Bu ne? O ses neydi? Küçük küçük. Merhaba desene. Arkadaşlar şimdi ben kendime bakım yapacağım. Hem de kıyafet giyeceğim. Kıyafet olarak da bir tane tulum seçtim. Şimdi ben kıyafetimi giyip geliyorum. Ah, arkadaşlar giyindim. <laughs> Şöyle oldu tulumum.
Beni çekme, ben birazdan giyineceğim.
<laughs> Arkadaşlar dün de böyle bir tane etkinlik yaptık. Sütü yaptık. Değil mi Elçin? Boya kutusunda. Şimdi arkadaşlar oruçluyum bu arada. Bahçeye çıkacağım. Ve saç bakımımı yapacağım. Bahçede ve saç bakımı malzemelerimi alınca görüşürüz. Yok. <laughs> Arkadaşlar Elçin açtı. Sonra geliyorum. Evet arkadaşlar. Bahçede olduğum için şöyle. Güneş tam oraya vuruyor. Heh, burası iyi. Şöyle bismillah. Arkadaşlar şimdi ben saçımı tarıyorum. Tarayıp gelin. Evet arkadaşlar ben saçımı taradım. Elçin de giymiş. O da saçını tarıyor. Ben
Ya ruj istiyorum ben ama dünkü ruj geliyor. Abla bizim her şeyimizi hani alıyordu?
maalesef. Ama onun o evde yok. Vermez. Arkadaşlar şimdi ben saçıma bir model yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar geldim saçımı taradım.
Ben de model yaptım. Elçin de taradı. Böyle.
Ben de moda yapabilirim.
Sen de yandan topla bence.
Toka yok.
Senin saçından toka çıktı ya, o var.
Ama ben şöyle
Arkadaşlar Elçin de saçını model yapsın, geliyoruz.
yapamam.
Arkadaşlar Elçin de saçını yarım topladı.
Şimdi oje süreceğim.
Ama benim yanımda sürme.
Sen biraz uzağa git o zaman.
Tamam o zaman ben gideyim.
Arkadaşlar beni göstermiyor.
Sana arkadaşlar güneş vuruyor buradan. Şöyle oluyor. Heh, burası da iyi. Şimdi ben hiç koku almayacağım. Heh. Gül suyuyla yüzümü temizleyeceğim. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geldim.
Ne güzel sigara böyle demedim.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ben yüzümü biraz gül suyuyla temizleyeceğim. Yuvarlak pamuk. Şöyle aldım biraz yuvarlak pamuk. Sonra açtım gül suyumu.
Gül suyumuz da hala bitmedi.
Arkadaşlar sen biraz uzaklaş da ben hocamı göstereyim. Bu kadarını. Arkadaşlar çok görünmüyor olabilir ama metalik boye.
Tamam, çıkartın. Arkadaşlar ben de gül suyuyla yüzümü temizliyorum.
Şimdi bir parmağımı bitirdim. Uzaklaş göstereyim.
İkinci diğer parmağımı bitirdim.
Birinci parmağımı bitirdim arkadaşlar. Göstermek istedim. Gölge yaptım biraz da siz de görebilin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gül suyuyla. Arkadaşlar Elçin'e diyorum ki sen oruç tutmayı bir gün denesene. Elçin de diyor ki Elçin dakikada bir deneme ha.
Arkadaşlar ben bir kere
Arkadaşlar ben her tüm bakımımı, yüz bakımı yapıp geliyorum.
ve
Evet arkadaşlar, şimdi Elçin de oruçunu sürdü. Göster Elçin'cim.
geçen ister misiniz? Tabii ki de istersiniz.
Ben makyaj yapmayacağım.
Metalik metalik.
Yapacaktım da yapmaktan vazgeçtim. Evde boş boşuna farımı tüketmek istemem.
Ben sadece yüzümü lip balm sürmek istiyorum.
Nerene?
Lip balm sürmek istiyorum dudağıma.
Ben de zaten süremeyeceğim için. Ben birazcık kolonya boynuma, bebek kolonya. Boynuma şöyle sürdüm.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Aa, o çok az. Elçin dur, hayır kırılıyor bak. Çatlamış şuraları. Çok açma.
Ah, bizim kirazlı farımız ve öbür farlı rujlarımız nerede?
Rujumuz galiba yatağın altına mı ne kaçmıştı en son.
Bakarız arkadaşlar, alırız biz.
Bu da oda kokusu. Kumaşlara sıkılıyor. Kumaşlar oda kokusu.
Ben ya elimi zehirlendirecek beni.
Tamam.
Ben bunu sürmezsem olmaz. Ay bitirelim ha.
Hayır sakın ondan daha çıkar.
Dur. Elime gelmedi, elime.
Bitirelim diyor. Eline... Oha!
Yarısını da zaten boyuma.
Sen konuş arkadaşlar. İçeride görüşürüz. Evet arkadaşlar. Hazırız.
Ojem çıkmış.
Bir şey olmaz.
Yeri yok. Annemin zaten böyle sürüyor hep.
Sorun değil. Arkadaşlar. Sonra. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Arkadaşlar videomuz.
Açıklamalar kısmında Efe'nin, Kuzey'in, Ela'nın ve Elçin'in kanalı olacak.
Dum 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 dum.
Görüşürüz.